Sen sadece fiziksel bir varlık değilsin. Fiziksel bir dünyada yaşayan, enerjiden oluşmuş, her şeyin titreşim enerjisi olduğu bir evrende var olan bir varlıksın. Enerji gönderebilme ve alabilme yeteneğine sahipsin. Senin için en büyük zorluklardan biri, her şeyin enerjiden oluştuğu bir dünyada enerji varlığınla nasıl yaşayacağını anlamaktır. Konuştuğun her kelime ve en basit görevlerden, nefes almak, yürümek ve yemek gibi, duyguların ve düşüncelerin karmaşıklıklarına kadar her eylem enerji gerektirir. Bu duygular ve düşünceler, olumlu veya olumsuz olsun, kendi energetik titreşimlerini taşırlar ve deneyimlerini şekillendirebilir, çevrendeki dünyaya etki edebilir. Düşüncelerini, duygularını ve genel enerjini istediğin deneyimle uyumlu hale getirmediğin sürece, yaşamında farklı bir deneyim istiyorsan, sinyallerini değiştirmen gerektiği açıktır. Başka bir deyişle, farklı durumları veya sonuçları çekmek istiyorsan, düşünce, duygu ve genel enerjinle istediğin deneyimle uyumlu olacak şekilde ayarlamalısın. Bilinçli bir şekilde gönderdiğin sinyalleri değiştirerek hayatına gelen desenleri ve deneyimleri değiştirebilirsin. Kendinden çok daha güçlüsün, düşündüğünden çok daha güçlüsün. Düşüncelerin sadece rastgele zihinsel süreçler olmadığını unutmaman önemlidir. Enerji ve titreşim taşırlar. Her ürettiğin düşünce, beyninin nöronlarında belirli bir titreşim frekansını tetikler. Bu enerjetik aktivite, seninle uyumlu ve ona çekim yapan deneyimlere yönelik güçlü bir kuvvet oluşturur. Yani düşüncelerinin yaydığı enerji ve titreşimler, birer mıknatıs gibi davranarak odaklandığın ve üzerine odaklandığın şeyi çeker ve manevi olarak meydana getirir. Bu prensibi anladığında düşüncelerini istediğin sonuçlara bilinçli bir şekilde yönlendirebilirsin. Düşüncelerin gerçekliğini şekillendiren enerji ve titreşimlerin yapı taşlarıdır. Bir söz vardır. Düşüncelerini izle, kelimelerine dönüşür. Kelimelerini izle, eylemlerine dönüşür. Eylemlerini izle, alışkanlıklarına dönüşür. Alışkanlıklarını izle, karakterine dönüşür. Karakterini izle, kaderine dönüşür. Düşüncelerin geleceğini şekillendiren tohumlardır. Enerjini nereye yönlendirdiğine dikkat etmek önemlidir. Çünkü enerjin dikkatini takip eder. Sonuç olarak Enerjini nereye yönlendireceğine karar vermek sana düşer. Seçme özgürlüğüne sahipsin ve hatta bir karar veren eylem bile enerji gerektirir. Albert Einstein bir zamanlar şöyle dedi: Her şey enerjidir. Aslında hatta bu videoyu izlemek bile enerji gerektirir. Enerjiye odaklandığımız şey sonunda gerçekliğimizi şekillendirir. Enerjiyi yönlendirme ve yönetme gücüne sahipsin. Enerjini hangi hedeflere ve amaçlara odaklayacağına ve nasıl kullanacağına sen karar verebilirsin. Enerjinizi hedeflerinize ve arzularınıza yönlendirmeniz, enerjinizi hedefleriniz ve arzularınızla uyumlu hale getirerek yaşamınıza karşılık gelen deneyimleri çekmenize olanak tanır. Enerjinizi kontrol etme gücünüzü fark etmek önemlidir. Kendinizi kötü hissettiğinizde dikkatinizi ruhunuza kaldırabilir, ruhunu yükselten bir şeye yönlendirebilirsiniz. Aynı şekilde pozitif insanlarla zaman geçirerek, sizi mutlu eden etkinliklere katılarak ve yüreklendirici mesajlarla çevrelenerek enerjinizi etkileyebilirsiniz. Enerjinizi korumak için sınırlar belirlemek, negatif durumları ve ilişkileri kaçınmak ve kendinize iyi bakım yapmak da önemlidir. Evren, enerjinizle uyumlu olan her şeyi size getirerek sizin lehinize çalışır. Enerjiye güvenmek, yaşamınıza dönüşen her şeyin enerjinizle rezonansa girdiğine inanmak, yaşamınızda dikkate değer dönüşümler yaratabilir. Enerjiye güvendiğinizde enerjiniz hücrelerinizin gençleşir, genel sağlığınız iyileşir. Umutsuzluk, karışıklık ve hayal kırıklığı hissi kaybolur. Yerine huzur, denge ve hafiflik gelir. Enerjiniz berrak, saf ve dağ gibi bir akışla akar. Kendi değerinizi kabul eder ve sevinç yaşamınızın sürekli bir parçası haline gelir. Bilgelik ve iç huzur varlığınızı zenginleştirir ve düşüncelerinize berraklık hakim olur. İşte bu enerjinin derin etkisidir ve ona güvenmek, her şeyin kolayca yerine oturmasına neden olur. Evrene güvenmek ve kendi yeteneklerinize inanmak, enerjiniz hem güçlü hem de sakin hale gelir. İçsel bir huzur ve bilgelik ortaya çıkar. Düşünceleriniz inançlara dönüşür ve hayalleriniz gerçekleşmeye başlar. Kendine güven ve evrene olan güveninle enerjin hem güçlü hem de sakin bir hale gelir. İçsel bir bilgelik ve huzur ortaya çıkar. Düşüncelerin inançlara dönüşür ve hayallerin gerçekleşmeye başlar.
Aspirasyonlarına inanmak ve onlara doğru somut adımlar atmak, hayatında önemli dönüşümler yaratma yeteneğine sahipsin. Kendine ve evrene olan güveninle enerjin güçlü ve sakin bir hal alır. İçsel bilgelik ve huzur, düşüncelerin inançlara dönüşür ve hayallerin gerçekleşmeye başlar. Gözlerini kapat ve içsel benliğinle bağlantı kur. İçinde akan enerjiyi hisset. Sevgiyi, gücü ve parlaklığı hisset. Sen enerji, gerçekliğini yaratma ve arzularını gerçekleştirme yeteneğine sahip bir enerjisindir. Kendi gerçeğine ve arzularına inan ve evrenin rehberliğine güven. Bu, titreşimlerin sonsuz bir keşif, büyüme ve dönüşüm yolculuğu olmasını dilerim. Evren, uyumlu titreşimlerinle uyum içinde bir gerçeklik yaratmaya hazır. Bu enerjiyi bilinçli bir şekilde seçerek ve düşüncelerini, duygularını ve inançlarını istediğin titreşimle uyumlu hale getirerek çekmeni bekliyor. Eğer hala buradaysan, desteğin için çok minnettar olurum. Paylaşma ve yorum yapma konusundaki desteğin benim için dünyayı ifade eder. Zaman ayırdığın için teşekkür ederim. Umarım harika bir gün geçirirsin.